Yar, evina min yar, bekesa min yar, xeriba min, jano jiyan stara min. Yar, evina min yar, bekesa min yar, xeriba min, jano jiyan stara min.
Senin saçların şiir kokardı. Gözlerin bir aşk destanı. Bir gülüşün vardı, yitirilmiş bir uygarlığın tarihi gibi. Şimdi her şeyin niye ayrılık kokuyor ki? Parmak uçlarında gittin. Öylece sessiz, sedasız. Peki benim içimde bıraktığım bu feryat, figan, bu sızı neyin nesi? Geride bir ben kaldım. Şimdi, şimdi gönlümü üstüne çek. Kapılar açık kalsın. Bu üşüme, bu ürperti, öldüren sensizlik. Söyle Allah aşkına, bu içimde kalan sen, neyin hediyesi? Bahardan yer ayırdım aşkımıza. Bulmak seni adresi kayıp bir şehirde. Çatlayan dudaklarıma su olacak gibi, kanayan gözlerime bir merhem gibi, ellerime, ayaklarıma can gelmesi gibi. Bulmak seni ve hiç yitirmemek. Oysa anımsamıyor musun? Ellerini kaptığım gibi kalbime götürdüğümü, senin için atıyor dediğimi. Önce ellerini çektin, sonra kendini. Kapıları vursaydın yüzüme, kalbimi değil. Sırılsıklam olduğum bir Ağustos vaktinde gittin ya, bir boşlukta yalpalanıyorum. Yalnız, yapayalnız iken karşıma dikilmelisin parmak uçlarında. Gözlerinde duymalıyım kendimi.
Şimdi yanımda olmalıydın. Akrebin, yelkovanın canı cehenneme. Tutarken ellerinden tebessümlerimiz ile göğü selamlar, bütün dillerde seni sever, Kürtçe bakışırdık seninle. Küçüklükten kalma bir söz, yalpalanan bir çocuk yüreğiyle. Gitme, gitme kal bu şehirde. Gidip de dönmemek var, gelip de bulamamak var. Sen iyisi mi? Gitme. Gitme kal bu şiirde. Gözaltına al beni, gözünün hemen altına. Gözyaşı vefasızdır, akıp gider. Kirpik dediğin düşer. Gitme, daha erken. Ben hep gözünün altında, soluğunda, yüreğinde kalırım. Gitme, daha çok erken.